Eniştem nasıl? Ya adam hastaneden çıktı, akşama vallahi uyandı.
Asker duası. Elimde tüfenk, gönlümde iman, dileğim iki, din ile vatan.
Tamam, orasının anahtarı.
Ocağım ordu, büyüğüm sultan, sultana imdad eyle ya Rabbi. Ömrünü müzdad eyle ya Rabbi. Yolumuz gaza, sonu şehadet, dinimiz ister sıdk ile hizmet. Anamız vatan, babamız millet, vatanı mamur eyle ya Rabbi, milleti mesrur eyle ya Rabbi. Sancağım tevhid, bayrağım hilal, birisi yeşil, ötekisi al. İslam'a acı, düşmandan öc al. İslam'ı abad eyle ya Rabbi, düşmanı berbat eyle ya Rabbi. Kumandan, zabit babalarımız, çavuş onbaşı ağalarımız, sıra ve saygı yasalarımız, orduyu düzgün eyle ya Rabbi, sancağı üstün eyle ya Rabbi.
Ya o kadar nezih.
Cenk meydanında nice koç yiğit, din ve yurt için oldular şehit. Ocağı tütsün, sönmesin ümit. Şehidi mahzun etme ya Rabbi, soyunu zebun etme ya Rabbi.
Sen yoğurt Geçmiş olsun.
Mekanın cennet olsun Ziya Gökalp.
Bir de ben de diyorum ki Bahattin'im hastane.